Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Almanya'da ev kiraları ne kadar ona bakacağız. Ama kendi oturduğumuz muhit, yani bu, bu civara bakacağız. Biz e, Lünen'de oturuyoruz. Yani Dortmund, Dortmund'da araçla on beş dakika falan değil mi yani?
Hmm.
Dortmund'a yakın bir lokasyon.
on beş kilometre falan.
Evet, iyi seyirler diliyoruz. Videomuz başlasın.
Şimdi Immobilien Scout diye bir sayfadan açtım ben bunları.
Yani bizim e, Türkiye'deki sarı site gibi bir site. İsmini ben şimdi şuraya bir yere yazarım.
Ama Türkiye'den girebilir misiniz, giremez misiniz bilemem. Çünkü ben buradan sahibine giremiyorum.
Ha, girmek isteyen girer ya. Farklı olayları var, girer yani.
Öyle mi? Ben niye giremiyorum? <laughs> Neyse tamam. Bundan başlayalım. Ev güzelmiş ama.
Kaç odalı bu ev?
Bu bir yatak odası, salon, mutfak. Mutfak şu an gözüküyor ama içinde yok. <clears throat>
Yani burada e, kiraladığımız evlerde maalesef mutfak yok arkadaşlar. Yani o mutfağın tezgahıydı, dolabıydı, hiçbir şey yok. Lavabosuydu, hiçbir şey yok. Tamamen size kalmış bir şey. Ya ölçülere göre özel yaptırıyorsunuz ya da hazır mutfak alıyorsunuz ya da bizim yaptığımız gibi çıkacak olan kiracıyla anlaşıp yani evet, ücret karşılığı mutfağı devralabilirsiniz.
Ücret karşılığı. Alışık olduğumuz mutfaklar değil ama e, çünkü orada tezgah bile sunta burada.
Aynen. Bence mutfaklı ev bulduğunuzda dua edin.
Evet.
Öyle bir şey olursa.
<laughs> Çok bir şey aramayın yani. <laughs> sekiz yüz elli euro sıcak kira diyor. Bir yatak odası var. yetmiş beş metrekare. Ee, ve depozito iki bin iki euro. altmış üç euro da garaj diyor.
Garaj isteğe kalmış bir şey.
İsteğe bağlı istiyorsan.
Yani bu evin sıcak kirası sekiz yüz elli euro, içerisinde işte ısınmadır, su faturasıdır, ondan sonra çöplerin vergileridir.
sekiz yüz elli.
Bunlar dahil.
Evet.
Sadece elektrik, internet gibi ekstra onlar.
Onlar ekstra. Şimdi bu binada yapım aşamasında olan bir bina. Çarşıya çok yakın.
Çarşının göbeği diyebiliriz ya.
Şuradan, şuradan gösterdiğim yerden e, çarşının başı.
Hı hı.
Yani yaya olarak girebiliyorsun.
Hı hı.
Araç giremiyor. Şu, şuraya kadar otobüs giriyor. Oradan sonrası hep yaya.
Hı hı.
Ama yapım aşamasında e, böyle gözüküyor. Benim iş yerime de iki dakika. Çok yakın. Sıfır bina. Sıfır bina da çok nadir. Yani Almanya'da. Almanya'da genelde e, çok eski oluyor.
bin yüz euro sıcak kirası var. bin iki yüz yirmi euro girişte ödüyorsunuz. yetmiş euro da garaj kiralama. Bence gö- şey çarşının göbeğinde garaj kiralama çok mantıklı. Çünkü orada araçta varsa aracınız sorunu çok.
Park etme sorunu var.
Ceza yersiniz sürekli. Burası sanırım şey diyorlar ya, burada ev bürosu. Ee, oraya ait.
Yani emlakçılar gibi diyelim, yani bizim emlakçılarımız gibi.
Ama yani çok fazla evleri var onların.
Ha, şirket, büyük şirketler.
Aynen. Onlarınki daha uygun oluyor kiraları ve ayrıca evde bir şey oldu mu tadilat olsun, kırılan bir şey olsun hemen geliyorlar, ilgileniyorlar.
İlgileniyorlar.
Hani oradan bulabilirseniz daha iyi olur. Ee, böyle yapmışlar. İki oda var. Çocuk odası, yatak odası, mutfak, banyo ve salon. Ama onu göstermemişler.
Hı hı.
Mutfak, evet, Almanya'nın mutfakları bu şekilde.
İşte mutfak böyle. Evet.
Fayansları yeniymiş ama o da e, güzel.
Avantaj.
Yani o da her tarafta olmuyor. Burası uygundur diye düşünüyorum. yedi yüz elli euro sıcak kira.
Sıcak kirası.
İki yatak odası, yatak odası vardı.
Hı hı.
Konumu da çok güzel bir yerde. Yani buna, bu da çarşıya beş dakika.
Yani çarşıya yakın bir lokasyon.
Okullar falan da e, yakın.
bin beş yüz lira depozitosu var.
Avro. <laughs> Şimdi burası neresi? Burası da çarşıya yakın. Biraz pahalı bunun. bin iki yüz altmış euro, seksen beş metrekare ve üç oda diyor. Yani iki tane yatak odası var muhtemelen. Şöyle biraz stüdyo daire gibi baksana.
Yani böyle bir daire için fiyatı gerçekten yüksek.
Yani ben çocukla tutmam burayı o merdivenden dolayı. Küvet yine. Siyah mutfağı.
Ya bu, bu paraya bahçeli büyük evler var ya.
Evet. Hmm, bak o merdiven buraya çıkıyor demek ki. E, çok kullanışlı değil.
Hmm. Stüdyo yap- yapabilirsin.
Bu ama tam çarşıda, hastanenin arkası tarafı herhalde burası.
Evet.
Güzel bir yerde. Yani şuraya doğru gittiniz mi belediye hemen. Böyle iki yatak odası. Burası da o çatı katı.
Tamam. Diğer eve geçelim.
Burası pahalı ama baksana.
Bence de pahalı ya.
Bakayım, girişte bin altı yüz euro istiyor. Garaj ücreti yazmıyor. Hmm, başka? Şu mu?
Ha, fa- ona gel.
Bu da bin yirmi euro sıcak kira diyor. Burası çocuklara göre daha avantajlı diye düşünüyorum.
Hmm.
Balkonu varmış. Ortak kullanım bahçe. Bak kum havuzu vardı orada, gördün mü? Kum havuzu, bir de şöyle küçük oynamak için ev.
Hı hı.
Girişi, salıncak. Çok güzel bak.
Evet, çocuklu aileler için daha güzel bir ev bu.
Aynen. Bu girişi. Bu camdan bakış herhalde. <laughs>
<laughs> Olmazsa olmazımız küvetimiz
Küvetimiz yine. Ama duş da var galiba. Ya da evet.
var. Hı.
Yıkanmayı çok seviyorlar. <laughs> Odalar biraz dar gibi sanki ama yani idare edilebilir.
<laughs>
Mutfak, o cam kapı var. Cam kapı. Mutfak da dar. Böyle. Mutfak ama içinde mi? Bakalım. Belki yazmışlardır. bin yirmi euro sıcak kira. Ee, yazmıyor mutfak. iki bin euro depozito istiyor. yetmiş beş euro da garaj diyor.
yetmiş beş garaj parası.
Ondan sonra cama. Buna bakalım mı?
Evet.
İki buçuk oda diyor. Yani sadece bir yatak odası. Lippkampstraße, Nordlüne. Bu da çarşıya çok yakın. Güzel konumu. Yani çocuklarla yaşıyorsanız bence güzel. Okullara falan da yakın. Mutfağı da hoşmuş. Bak güzelmiş evin içi de. Yine küvet. <laughs> Bu kadar göstermiş. Ne kadar diyor? O sıcak kira altı yüz yetmiş euro diyor.
Evet, gayet uygun.
Güzel. Ondan sonra ne yazmış? Depozitosu beş yüz euroymuş.
Çok çok uygun.
Wow. elli euro da garaj ya da arabanızı, aracınızı koymak istiyorsanız. Çok güzelmiş ya bu. <clears throat> Sonra bak bu küçük bu biraz. Bakalım mı? İki oda.
Evet.
Ama hmm, içerisi tatlı.
Ferah bir ev ama.
Bu böyle karı koca belki ya da kendi başına yaşamak istiyorsanız şöyle bir yatak odası var sadece. Duş, çamaşır makinesi. <laughs>
Aa, çamaşır makinesi evin içinde.
Evet, o da olmuyor. Genelde bodrum katlarda oluyor ya da bizdeki gibi
Yani çamaşır ma- çamaşır makinesini evin içinde göremiyorsunuz.
asansör boşluğunda.
Niyeyse öyle bir ahlakları var.
Ay niye öyle yapmışlar onu da anlamıyorum yani.
Yani aş ta aşağıya üçüncü katta oturuyorsunuz. Ta zemin katta yani bir kela dedikleri bir ambar gibi bir yer var. Depo gibi. Oraya kuruyorlar genelde.
E çok tatlıymış bak. Güzel yapmış yapan. Mutfağı da hoş ama mutfağı muhtemelen içinde yoktur diye düşünüyorum.
Hmm. Hı hı.
Bakayım bir. beş yüz doksan beş euro sıcak kira. Bence uygun. Bir de e, çarşının merkez diyor yani. Hmm, mutfak yazmıyor.
beş yüz doksan beş euro da depozito yok, kira diyor pardon.
Yok. Depozito vermemiş.
Ha, depozito da vermemiş bu eve.
Hmm.
İyi, depozitosuzmuş bu.
<laughs> Belki de ya da yazmayı unuttu. Şuna bakalım.
Evet.
Ya da şuna bakalım mı? Bu tam çarşının içinde.
Bakalım. Çarşının göbeğinde hatta.
Evet, yüz metrekare diyor.
Kikin orada bak. Kikin orası.
Burası, yani şu resmi açayım da. Şurası hemen köprü. Köprüyü de geçtiğiniz mi hemen, zaten burası çarşının içi. Hani çık. Hem otobüslere hem marketlere, her yere yakın. Asansörü de var. Korkulu rüyam. Evin içi temiz. Yani her evde laminat da olmuyor. Ee,
Yani yerlerde laminant parke, fayans,
duvarda kağıttır. Yani sıfırdan böyle inşaata girer gibi eve giriyorsunuz.
onlar da yok.
Bunlar temiz evler.
Yani burada evlere girerken mutfağın olmadığı yetmiyormuş gibi bir de yerler falan da olmuyormuş. Yani bildiğin inşaata giriyorsun.
Evet.
Allah'tan bizimki öyle değildi değil mi?
Evet. Balkon da varmış bak. Balkonu güzelmiş. Tam merkezde, çarşının içi.
Yani evet.
Doktorlara falan çok yakın. Her yere çok yakın.
Her yere yakın ya.
Şey varmış. O kapalı otoparkı varmış. Yeraltı otopark diyor. İki, bin iki yüz euro şeymiş sıcak kirası. üç soğuk kira.
Yani ulaş çarşının ortasında, eğer işin de çarşının ortasındaysa ulaşım da yok.
Yani ben işe gitmek istesem oradan sadece iki yüz metre yürümem lazım.
E, senin iş yerine de yakın, evet.
Ha. üç soğuk kira depozito istiyor. Soğuk kirası ne kadarmış? sekiz yüz elli euro.
sekiz on altı yirmi dört yani iki buçuk. iki bin beş yüz lira falan.
Garajda otuz euroymuş. Garaja uygunmuş bak. Bakalım. Bir de şu biraz daha yeni bu. Biraz lüks gözüküyor. Buranın konumu da çok iyi. Hastanenin tam karşısı burası. Bak engelliler için mesela duş yapmışlar.
Hı hı. Dış görünüşü bu mu?
Dıştan bu.
Hmm.
Doktor. Bunun arkasında nöroloji var. Karşısı hastane. Bir de TÜV var karşıda. <laughs> Her şeyi saydım. Mutfağı küçükmüş. <laughs>
Evet, başka?
Öyle.
Öbür eve geçelim.
Bu biraz pahalıydı sanki. bin yirmi euro.
bin yirmi euro, iki odalı, altmış metrekare.
Hmm, ama içerisi çok sıfır yani.
Ya lokasyonuna, lokasyonuna göre gayet uygun ya. Çarşının ortasında yani.
Hmm, depozito yazmıyor.
Yani şöyle şöyle bir ev e, Berlin gibi büyük bir şehirde, Münih gibi büyük şehirde yani iki binden aynen iki binden aşağı değildir.
iki bin eurodan aşağı değildir. Evet.
Yani bu tarz küçük yerlerin böyle avantajları var aslında. <laughs> Gel kızım.
Evet, öbür eve geçelim.
Buna bak baktık mı? Burası Brambauer. Bakalım.
Hı.
Oo, bunda mutfak da varmış. Buna bakalım mı?
Ne?
Oo.
<laughs>
Oo.
Küveti de varmış.
Küveti de var.
Senin de var küvetin.
Evet.
Evet, iki tane kü- bir tane daha küvet olalım. <laughs> Gördük.
<laughs> Bunun kirası ne kadarmış hayatım?
Bak böyle güzelmiş. Dur bakalım hemen.
Oo.
Beğendin mi? Mutfağı da güzelmiş bak.
Tam biraz sessiz ol bak, video çekiyoruz.
Küvet daha güzel.
<laughs> Camlara bak.
Evet.
Sessiz ol kız, video çekiyoruz.
Evin içi gayet hoşmuş.
Aynen.
Bakalım.
Evet.
Sıcak kira dokuz yüz elli euro.
dokuz yüz elli euro.
Ve mutfak var içinde.
Mutfağı da var. iki bin yüz euro depozitosu.
Depozitosu iki bin on beş euro.
Garajı da on beş euro.
Wow, güzelmiş.
Ha, bence de güzelmiş.
Birazdan bir daha bakalım buna.
Ankastre mutfak diyor.
Brambauer'daymış.
Klimaya sahip çatı diyor. Klima da varmış.
Ne?
Klimaya sahip çatı diyor.
Nerede?
Aha bak orada. Klimaya sahip çatı katı dairesi diye.
Ha. Ya bil ki o ne tercüme etti orada.
<laughs> Evet arkadaşlar, ev kiraları da bu şekilde.
<laughs> Böyle.
Yani beş yüze de var, bin iki yüze de var. Yani bizim bulunduğumuz yer biraz küçük bir yer. Yani küçük olduğuna bakmayın, her şeyde var. Yani iş imkanı özellikle, yani ben, ben çok fazla, aşırı fazla fabrika var yani.
Çok fazla fabrika var burada bir de.
O kadar çok iş imkanı var ki anlatamam.
Otomobil sektörü de çok bence burada.
Onları söylemiyorum bile ya. Onlar ayrı bir sektör. Yani ne olduğunu bilmediğim o kadar çok fabrika gördüm ki yani. Yani iş imkanı gerçekten çok fazla bir yer. Yani Berlin, Münih gibi bir yerlerde bu dairelere bin beş yüzden aşağı vermezsiniz. En düşüğü o da yani.
iki üç katını verirler yani.
Aynen. Yani kiraya çalışmış olursunuz o tarz yerlerde. Ama burada daha uygun. Yani bizim kendi oturduğumuz şu an şu evde altı yüz kırk euro kira veriyoruz. Ha şimdi altı yüz kırk euro vermek var. Tutup kaldırıp bin beş yüz euro vermek var. Yani böyle daha güzel bizce. Değil mi?
Yani fiyatları da uygun. Hani evimiz de e, öyle eski bir ev değil. Yani güzel bir ev bana göre.
Aynen.
E, konum konumu da Yo, şehir bence çok tatlı bir şehir, güzel bir şehir.
Hayır, şehir de, şehir de kötü bir yer değil ki. Çok güzel bir yer yani.
Bir gün bir ç- çarşıya falan gidelim, bir çekelim.
Evet.
Bir de bana göre hani küçük şehirler e, ya da kasabalar ne, ne deniliyorsa artık e, çocuklu aileler için daha iyi. Çünkü e, ben Onur'u mesela gönül rahatlığıyla otobüsten dışarıya gönderebiliyorum ya da bisikletle, çok bisiklet sürüyorlar buradakiler.
Evet. Evet.
Yani bir şey olmaz. Ama Dortmund'da, Münih'te, Hamburg'da ı-ı. Çünkü çok uyuşturucu madde kullanan insanlar var.
Evet. Çok fazla yani.
Çok yani çok ağır.
Yani yolda yürürken bile görebiliyorsunuz o derece yani.
Evet. O yüzden daha
Aynen. Buralar yani küçük yerler daha avantajlı.
Güzel bence. Güvenli.
Bir aile için daha güzel yani. Bek, yani bekar yapabilir büyük yerlerde evet ama aile için buralar daha güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi de takip ederseniz çok seviniriz. Hoşça kalın diliyoruz. <laughs>